Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda tamlamalar kısa videolar dört başlığı altında takısız isim tamlamasını işleyeceğiz. Takısız isim tamlamaları maalesef Türkçe'de netliğe kavuşamamış tartışmalı konulardan birisi. Türk Dil Kurumu'nun bile topu bize attığı bir konu arkadaşlar. Biz burada size detayları anlatacağız ama sonunda söylenmesi gerekeni de mutlaka söyleyeceğiz sizin tedbirli olmanız adına. Şimdi daha öncesinde şunu da hatırlatmak istiyorum ben. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması ile ilgili tamlamaların bütün özelliklerini ve türlerini anlatan uzun bir video çekmiştim ve o videomuz çok izlendi. Onu takip etmenizi öneririm, izlemenizi öneririm. Bu arada her bir tamlama türüyle ilgili alt başlıkları da e, kısa videolar halinde sizlere iletmeye çalışıyoruz. Böyle bir talep vardı. Bu talebi yerine getirmeye çalışıyoruz. Ayrıyeten arkadaşlar Ö S Y M'nin tamlamalar üzerine sormuş olduğu soru kalıplarını topladığımız bir videomuz daha var. Onu yayınladık. Onu mutlaka izleyin. E, tamlamalar kısa videolar iki başlığı altında yayınladık onu. Mutlaka izleyin. Orada Ö S Y M'nin soru tiplerini görmeniz lazım. Evet, hemen detaylara geçelim. Neler diyeceğiz takısız isim tamlaması ile ilgili bakalım gençler. Evet, tamlayan ve tamlananın ek almadığı isim tamlamalarıdır. Takısız isim tamlamalarının iki temel kuralı vardır. Çok net bir şey söyleyeyim size. Eğer bu kuralları ben unutursam ben de arkadaşlar bu tamlamalara sıfat tamlaması derim. Çünkü hakikaten sıfat tamlamasıyla çokça karıştırılan, karıştırılmaya müsait örnekleri var. Şimdi birinci kuralımız, kesinlikle unutmayacağız, ezberimizde tutacağız. Tamlayan, tamlananın neyden yapıldığını bildirir takısız isim tamlamalarında. Bakın şimdi örneklerimize. Kavanoz camdan yapılmıştır, köprü taştan yapılmıştır, bilezik altından yapılmıştır. Kova plastikten, kolye gümüşten, mont deriden yapılmıştır. Kasa çelikten, mendil kağıttan, duvar taştan yapılmıştır. Tepsi bakır madeninden, torba naylondan, köprü de tahtadan yapılmıştır. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bakın burada ne bir iyelik eki var, yani isim tamlamalarında tamlanan eki olarak kullanılan bir ek var, ne tamlayan eki var. Zaten ek almaz diye başta tanımda söylemiştik. Ve sıfat tamlamasıyla karışmaya çok çok müsait. Mesela cam kavanozda nasıl kavanoz diye sorup cam cevabını alabiliyorsunuz. Dolayısıyla size eğer kuralı unutursanız kesinlikle sıfat tamlaması gibi gelecek bir örnek. Köprü nasıl köprü diye sorarsınız, taş köprü cevabını alırsınız. Eğer kuralı unutursanız kesinlikle sıfat tamlaması diyeceğiniz bir örnek. Demek ki burada bizim için çok çok önemli olan husus nedir? Kuralı unutmamaktır. Peki bir şey daha söyleyeyim size. Ben bunu not olarak yazdırmıyorum hiçbir öğrencime ama yine de sözel olarak ifade etmekte fayda var.
Genellikle takısız isim tamlamalarında dendan eki tamlayana getirilebiliyor ama sıfat tamlamalarında getirilemiyor. Mesela camdan kavanoz, taştan köprü, altından bilezik, plastikten kova, gümüşten kolye, deriden mont, çelikten kasa, kağıttan mendil gibi mesela. Arkadaşlar diyelim ki deri mont yerine pahalı mont deseydik. Örnek söylüyorum. Pahalıdan mont diyemeyecektik. Pahalı sözcüğünün orada sıfat olduğunu bize zaten gösterecekti. Bu pratiği de kendinizce e, soru çözerken uygulayabilirsiniz. Evet, devam edelim. İkinci kuralımız takısız isim tamlamasında tamlananın neye benzediğini bildirir diyor. Ney? Tamlayan. Burada onu unutmuşuz, özür diliyorum. Tamlayan, tamlananın neye benzediğini bildirir. Arkadaşlar birinci kuralımız tamlayan tamlananın neyden yapıldığını bildirirdi. Burada tamlayan tamlananın neye benzediğini bildirir diyoruz. Bakın şimdi aslan çocuk. Arkadaşlar bir çocuğun aslan olmak gibi bir niteliği olamaz. Çocuk ancak aslana benzetilmiştir. O halde burası tamlayandır, burası tamlanandır ve takısız isim tamlamasıdır. Zeytin gözler derken arkadaşlar göz sözcüğü e, tamlanan, bu defa göz zeytine benzetilmiştir. Bir gözün zeytin olmak gibi bir niteliği olamaz gençler. Dolayısıyla burada zeytin göz derken takısız isim tamlaması yapılmıştır. İpek saç derken saçın ipek olmak gibi bir özelliği olamaz, ancak benzetilmiştir. Taş kalp derken kalbin taş olmak gibi bir özelliği olamaz, ancak benzetilmiştir. Selvi boy, divan edebiyatında sevgilinin boyunun benzetildiği ağaçtır zaten. Boyun selvi olmak gibi bir özelliği olamaz, selvi ağacına benzetilmiştir. Tunç bilek derken bileğin tunç olmak gibi bir özelliği olamaz, tunca benzetilmiştir. Gördüğünüz gibi ikinci kuralımızda da tamlayan tamlananın neye benzediğini bildirir dedik. Ama arkadaşlar şimdi size en başta da söylediğim, maalesef Türkçenin tartışmalı konularından birisidir bu başlık. Kimilerine göre hiç yoktur takısız isim tamlaması. Kimilerine göre sadece birinci kuralla vardır. Kimilerine göre de her iki kuralla vardır. Fakat biz bunu size aktardık. Öğrencilerimize de bunu söylüyoruz. Ö S Y M çok uzun zamandır böyle bir şey sormadı takısız isim tamlaması diye. Herhalde artık sormayacaktır ama soru bankalarında çokça soru var. O yüzden öğrencilerimize anlatmak durumunda kalıyoruz. Ve son notumuz çok önemli gençler burada. Dedik ki bakın, takısız isim tamlaması Türkçenin tartışmalı konularından birisidir maalesef. Bazı kaynaklar takısız isim tamlaması diye bir tamlamayı hiç kabul etmemekte, bazıları ise sadece birinci kuralı kabul etmektedir. Türk Dil Kurumu sayfasında da arkadaşlar buraya lütfen dikkat. Türk Dil Kurumu bize topu bize atıyor burada. Siz halledin diyor. Ben karışmıyorum diyor adeta. Çok yanlış bir tavırla.
Türk Dil Kurumu sayfasında da yükseköğretim ile lise kaynaklarında bu konuyla ilgili farklı yaklaşımlar sergilendiğini söylediğini görüyoruz. Ve diyor ki Türk Dil Kurumu gidin onlara bakın diyor. Bakabilirsiniz Türk Dil Kurumu sayfasına. Bu konuyla ilgili soru gelirse tüm seçenekler özenle okunmadan soru cevaplanmamalıdır. Arkadaşlar biz öğrencilerimize finalde şunu söylüyoruz. Mutlaka bütün seçenekleri okuyup sorunuzu öyle cevaplayın. Arkadaşlar tamlamalar konusu Ö S Y M'nin L G S'de, T Y T'de, K P S S'de es geçmediği bir konu. Takip edenler varsa, çıkmış soruları çözenler varsa bu sınavların hepsinde de her yıl karma dil bilgisi içerisinde ya da çoğu zaman da bağımsız bir şekilde tamlamalarla ilgili sorular geldiğini biliyorsunuz. Dolayısıyla bu konuyu mutlaka halledin arkadaşlar. Zincirleme isim tamlaması, takısız isim tamlaması, tamlamada özellikler, Ö S Y M'nin tamlamayı sorarken kullanmış olduğu soru kalıpları özellikle. Mesela öğrenciler bazen tamlama konusunu teorik olarak çok iyi biliyor. Ama diyor ki Ö S Y M aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor tamlayanıyla tamlananı yer değiştirmiş bir isim tamlaması vardır. Özellikle çok uzun cümleler verildiğinde tamlayanla tamlananı anlamsal olarak bir araya getirip tespit etmek güçleşiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu konuda bolca soru çözmenin çok çok büyük önemi var. Bu arada kanalımızda belki bütün videoları izleme fırsatı bulamamışsınızdır. yüz kırka yakın videomuz var. Ve bu videolar içerisinde yazım kurallarının bütün halinde anlatıldığı ama sonra tek tek alt başlıklarla anlatıldığı videolar bulacaksınız. Mesela yazım kuralları elli küsür dakika sürdü tümüyle ama sonra biz onu tek tek başlıklar halinde on iki başlık halinde de küçük küçük videolarla anlattık. Noktalama işaretlerinde aynı şekilde bir saatten fazla süren genel bir video var ve onu da on üç başlık altında her bir noktalama işaretini tek tek anlattık. Ses bilgisi de öyle arkadaşlar. Uzun bir videomuz var ama bir de alt başlıkları tek tek anlattığımız kısa videolarımız var. Bizi takip edin arkadaşlar. Türkçe ile ilgili neye ihtiyaç duyarsanız bulabileceğiniz bir kanal hazırlıyoruz. Şu anda zaten yüz kırka yakın videomuz olduğunu söyledim. Çok yakın bir zamanda iki yüz videoyu aşacağız. Ee, bunu da takip ederek göreceksiniz. Evet gençler, videomu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.